Yok. Değil.
Dikkatini dağıtma, yaklaşmayın oraya. Yaklaşmayın. Vallahi der ki senin yüzünden oldu der.
Tamam, bir şey yapmaz değil mi bulaşık?
Devam etti. Bravo, bravo.
Pisti bir boşaltalım ya, önde durmayalım.
Bravo. Bravo. Döndü, bravo be. Hadi. Hadi. Hadi.
Zorlu parkuru Saitem takımı başarıyla tamamladı ve şimdi diğer takımlarımızda da bir başarı alkışı alabilir miyim? Herkese, diğer takımlara da.
Saitem ekibi 2003 yılında kurulmuş bir ekip ve alternatif enerji araçlar konusunda çalışan bir ekipti. 2019 yılından bu yana da otonom araçlar için TEKNOFEST yarışlarının robotaksi kategorisine katılıyoruz. Geçtiğimiz sene yine Türkiye birincisiydik ve bu sene de bu birinciliğimizi devam ettirme iddiasına sahiptik. Şu anda yarışan ekipler arasından parkuru doğru rotayla tamamlayabilen ve tüm görevleri yapabilen tek ekip biz olduk. 5 dakika 22 saniyede toplam parkuru bitirdik ve bütün görevleri tamamladık. Her türlü durak, ışık, tabela tanıma, doğru rota oluşturma ve park görevlerini gerçekleştirerek şu anda yani yarışma esnasında birinci olarak görünüyoruz. Devam eden yarışma şu anda hala devam ediyor tabii. Özellikle üniversitelerimizin desteğiyle ve Teknofest'in bizlere böyle bir platform sunmasıyla birlikte bu teknolojileri geliştirmek için çok fazla motive olduk ve çok fazla imkan bulabiliyoruz TEKNOFEST sayesinde. Ve bu sene organizasyon geçen senelerden farklı olarak çok çok daha başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Yani herhangi bir problem yaşadığımızda bile her zaman hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde çözüme ulaşabiliyoruz. Yani çok güzel bir ortam var burada. Tüm TEKNOFEST yetkililerine de bu güzel organizasyon için teşekkür ederim.